Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Velet Troll videosuyla beraberiz. Efe Reis görmüş olduğunuz gibi ve Ay Yıldız Tim'in resmini koymuş. Yaşına 19 dedi ve burada Ay Yıldız Tim'den misiniz dediğimde evet dedi. Şimdi ben bununla konuştum çünkü ev adresini attığımda artık sesini açtı. Burada kapı sansürledim. Ha, bu arada mikrofonun sesi kötü geliyor olabilir çünkü mikrofonumu bulamadım ondan dolayı. Şimdi hiç kırpma falan yok videoda, yani 2 saat onunla da uğraşmayayım. Şimdi başlayalım isterseniz. Hadi bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Ay Yıldız Tim'denmişsiniz sanırım.
Evet.
Ben de bir hack yaptım, size attım adresinizi.
Evet.
Doğru mu adresiniz?
Hayır.
Peki o zaman ben o adrese bir şeyler sipariş etsem sıkıntı olmaz sanırım.
Olmaz.
Tamam, o zaman ben bu adrese bir 20 tane falan dürüm sipariş edeyim. Hatta döner, böyle tavuk döner. Hatta tavuğu da geç, et döner sipariş edeyim ki daha pahalı olsun.
Abi ne olur sipariş etme abi.
Sen niye adına Ay Yıldız Tim'den diyorsun?
Canım istiyor.
Onu kaldıracaksın önce, tamam mı?
Tamam.
Bak bir daha böyle saçma salak şeyler yapma.
Tamam abi.
Bak şimdi o zaman 10 dürüme düşürelim. 10 dürüm sipariş edeyim.
Abi yapma abi. Babam kızar abi.
O zaman şöyle yapalım. Babanın numarasını versen bana.
Bilmiyorum ki abi. Allah çarpsın bilmiyorum.
Anneni çağır o zaman yanıma, hadi.
Abi annem şu an ben misafirliğe gittim.
Tamam o zaman. Bir daha yapmayacaksın değil mi böyle saçma sapan şeyler?
Hı, yapmayacağım.
Tamam o zaman seni affedeceğim. O zaman senin evine geleyim mi? Hem evim yakın şu an.
Olur abi. Benim abi.
Evine geleyim, annenle de konuşuruz hem.
Abi konuşma abi.
Ben de Kayseri İldem'de oturuyorum bak.
Abi annem beni döver abi.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Sana bir şey atacağım. Bekle.
Şöyle. Evet, aç bakayım bunu. Bekle, atamadım.
Çıkmadı abi.
Aç bakayım bunu.
Açtım. Abi açılmadı.
Dur o zaman sana şunu atayım. Seni sevdim bak, Discord Nitro veriyorum, hadi al. Yükle sonra aç hadi.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar, çocuğu uygulamadan attı şimdi. <laughs> Discord Nitro işte tıkladığı an çocuğu Discord'dan açıyor. Bana bir işte her şeyi, tüm bilgileri düşüyor ve Discord'una sızıyorum. İsterseniz göstereyim, şu anda sızdım. Şimdi göstereyim isterseniz. Burada benim hesabım var bak. Burada evet, şu anda konuşuyoruz zaten. Burada arkada konuşuyoruz burada. Burada da dediğim gibi işte konuşmalarımız var. Bekleyin. Kardeşim merhaba. Tekrardan.
Merhaba abi.
Uygulamadan atmış sanırım.
Hı hı.
Şimdi bekle. Niye özür diliyorsun?
Ne yapayım abi?
Sen mi yazdın bunu?
Yo, ben yazmadım.
Nasıl oldu o zaman?
Ne bileyim abi.
Sanırım dövülmek istiyorsun. Öyle yazıyorsun çünkü.
Yo, öyle yazmıyor.
Nasıl oluyor o zaman?
Ne bileyim abi.
Şimdi o zaman şuradan neredeydi o? Hesabını kapatıyorum ben senin, istersen şöyle konuşmadan da atayım. Bekle. Hesabını kapatacağım ben senin. Hadi kendine iyi bak. Evet gençler, hesabını ben kapatamayacağım buradan. Ama ayarlarını değiştireceğim yani şuradan resmini mesela düzenle diyelim. Resmine hemen şöyle buradan <laughs> Rick and Morty'yi yapıştıralım. Evet şöyle yapıştır. Şunu alalım. Şunu koyalım. Ne oluyor buna? Evet. Koydum, uygula diyorum. Evet oldu. Bunu da şöyle ben malım yazıyorum. Ve kaydet diyorum.
Ve oldu, evet. <laughs> Çok iyi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da istediklerinizi yazın. Bu arada Discord sunucumun linki açıklama kısmında var. Buradan şöyle geç geç buydu, evet. Burada yorumlar kısmında var. Bu arada Discord sunucumuzda da bayağı kişi geldi. 13 kişi çevrim içi, bir abone, bir kurucu, bir 23 kişi de çevrim dışı var. Bu arada botlarımız da çok iyidir. Bu arada abone rolü kazanmak için arkadaşlar buradan abone SS kısmına abone olduğunuza dair bu şekilde SS çekiyorsunuz ve atıyorsunuz. Böylece abone rolünü kazanmış oluyorsunuz. Bugünlük bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.